Arkadaşlar merhaba. Biz İmü Sinema'yız. Podcast'imize hoş geldiniz. Ben Ceren Kaplan, sunucunuz. Sinema Kulübü'nün başkanıyım. Ve bugün yanımda çok tatlı iki tane konuğumuz var. Birisi başkan yardımcısı İlayda, diğeri de yönetimden üyemiz Zeynep. Bugün geçen hafta izlediğimiz ve e, beraber buluşup söyleşisini, eleştirisini yaptığımız filmin podcast'ini çekiyoruz. Yani filmimiz Frances Ha. Ee, bir Greta Gerwig filmi. Ana karakteri e, Greta Gerwig oynuyor. E, filmin yönetmeni de hemen bakıyorum bir saniye. <laughs> Noah Baumbach. Bu filmin çekildiği dönemde bu ikisi evliymiş ve senaryosunun yazılmasına Greta Gerwig de yardım etmiş. E, aynı zamanda belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Barbie ve Little Women filmlerinin de yönetmeni Greta Gerwig. Ee, yönetimin içerisindeki bazı şahıslardan oyunculuğunun yönetmenliğinden daha iyi olduğuna dair yorumlar geldi. Katılırsınız, katılmazsınız. Ben sadece dipnot düşüyorum. Filmimiz üniversite yıllarında arkadaş olan e, iki kızın, kadının oda arkadaşlığından artık hani arkadaşlıklarının süresi dolup da e, kiralarının kontrakt zamanı dolduğu için farklı yönlere dağılmalarıyla Frances'in kendini bulma serüvenine atılmasını anlatıyor. Bir çeşit yirmi yedi yaş sendromu da diyebiliriz. Zaten kulübümüzün bu filmi seçmesinin sebeplerinden bir tanesi de biz üniversite öğrencileri olarak geleceğimizde ne olacağını bilmiyoruz. Mezun olduğumuz zaman ne olacağını bilmiyoruz. Hayaller kuruyoruz Frances'in kurduğu gibi arkadaşıyla beraber ve bunların gerçek olup olmayacağını bilmiyoruz. Hem üniversite zamanında bizi dokunup kendi tecrübelerimizle bağdaştırabileceğimiz sahneler olabileceğini düşündük. Hem de mezun olduktan sonra tekrar izlediğiniz zaman size farklı şeyler düşündürebileceği e, ihtimalini de göz önünde bulundurarak böyle bir film seçmek istedik. Ben lafı çok uzatmadan İlayda ile Zeynep'e vermek istiyorum. Önce İlayda.
Spoilersız olarak film bence güzeldi. Çok, yani ben filmlere genelde beklentisiz girmeyi seviyorum. Genelde öncesinden okumasını yapmıyorum. Yani neyle alakalı, nasıl bir film falan diye. Öyle girdiğiniz zaman çoğu film sizi mutlu eder. Ben böyle düşünüyorum. Bu film de beni öyle mutlu etti. Çok beklentisiz girdim. İşte sanat, biraz sanat filmi olduğunu da bilerek girdim. O yüzden beni mutlu etti. Ee, şey olarak da Şey güzel veriyor bence. Yani hepimizin aklında şu soru vardır. dört yıl okudum ya da beş yıl ya da altı yıl neyse bölümünüze bağlı olarak. Okuduktan sonra bana ne olacak? Yani bana bir iş verilmeyecek, direkt önüme bir şey konmayacak. Yani şey demeyecekler, dokuzdan işte üçe kadar okuluna gideceksin ya da bir anda işte şu, şu sorumluluklara tabi tutulacaksın gibi bir şey olmayacak. Ve biz ne yapacağız? Bence buna güzel bir cevap veriyor. Çünkü olumsuz yönünden bakarak fırsatlar hiçbir zaman önüne düşmeyecek gözüyle bakan bir film. Ve bence bunu iyi veriyor. Yani sonumuz nerede bitecek? Hiçbirimiz bilmiyoruz ve nasıl bir yol olduğunu da bilmiyoruz. Böyle bir film bence.
Yani eminim ki hani gelenlerden de pek çok içten şey olmuştur. Benim de hani belki söylemesi çok şey değil ama siyah beyaz filmlere karşı bir ön yargım var arkadaşlar. <laughs> O yüzden
Ve Zeynep'i böylelikle yönetimden çıkardık bu podcast sayesinde.
ama e, film işin açıkçası beni düşündüğüm kadar baymadı. Hani ben filmi ilk açtığımdaki düşüncem geri <laughs> kapatmak olmuştu.
Ben izlesin diye de zor ikna ettim Zeynep'i.
<laughs> Neyse en azından iki ikisi de izlememiş diye düşünüyorum.
Ama hani yok bir, bir şans hak ettiğini düşünüyorum. Bir kere hani yönetim kurulumuzdakilerin hani önerisiyle seçilmiş olduğu için kötü bir film olduğunu düşünmemiştim ama ben zaten çok kolay sıkılabildiğim için <laughs> benim ben, ben de tam aksine çok ön yargılı başladım. Ama bu film için şey yorumunu yapabilirim. Diğer pek çok filmin aksine mesela renkli olsaydı ben bunu izlemezdim.
Hmm.
Filmin e, senaryosu biraz e, kötü anlamda değil ama sıradan bir, hepimizden bir parça olan çok düz sıradan bir hikayeyi anlatıyor.
Gerçekçi bir hikaye.
Ve e, siyah beyaz oluşu filmin senaryosunu ön plana çıkarmış durumda. Eğer renkli olsaydı senaryo da arka planda kalmış olacağı için hiçbir şekilde beni içine alabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
O yüzden siyah beyaz oluşu filmin o griliğini de güzel bir şekilde yansıtmış durumda.
Filmin başından itibaren şöyle kısaca bir özetleyecek olursam, ilk önce ana karakterimiz e, oda arkadaşıyla beraber kalıyor ve beraber çok hayalleri var. Alışkanlıklarını çok iyi biliyorlar, sigarayı nerede içtiklerini çok iyi biliyorlar. E, birbirlerine çok aşina olmuş arkadaşlar.
Hatta e, filmin çoğu yerinde Frances diyor ki e, biz aynı kişiyi, saçlarımız farklı sadece. Bunu üç kere falan söylüyor. Ve bence olabilir, ben üç hatırlıyorum.
Hı hı, daha fazla da olabilir.
Ve şey yani iki kız arasındaki bağı çok iyi anlatıyor bence.
Hı hı. Oradan sevgilisi aynı eve çıkmak istiyor ama hayır diyor. Aslında bu benim yorumuma göre sevgilisiyle gerçekten bir gelecek görmediği için ve arkadaşıyla olan ba- bağını koparmaktan korktuğu için. Sonra e, Bir anda kiralarının bitmesine yaklaştıkları süreç içerisinde Sophie'nin başka biriyle eve çıkmayı planladığını öğreniyoruz ve arkadaşlıkları bu şekilde ayrılmaya başlıyor. Oradan itibaren bir kopuş hikayesi ve bir arayış hikayesi başlıyor. Frances hayatıyla ilgili ne yapacağını, nerede kalacağını, nasıl hayatta kalması gerektiğini, hayallerini nasıl gerçekleştireceğini bulmaya çalışıyor. Aklımda kalan diğer yorumlardan bazıları da şöyle. Çoğu kişi bizim e, Frances'in kalabalık içerisinde çok yalnız biri olduğunu söyledi.
Hı hı.
Ve aynı zamanda çoğu kişi buna tam tersi bir yorum olarak ve bunlar birbirlerine cevap olarak da değil, bağımsız fikirler olarak şunu söylediler. Aslında Frances filmin başından sonuna kadar karakterini koruyabilen bir insan. Yani e, karakteri çalkantıda olan biri değil, hayatı çalkantıda olan biri ve karakteri aslında oturmuş ve e, sadık, hani kendine sadık, kendi kişiliğini koruyan biri. O yüzden başından sonuna kadar yaşadığı şeylerin hiçbiri e, kendi kişiliğini değiştirmiyor. Filmin başında nasıl biri ise filmin sonunda da kendini geliştirmiş yeni biri olduğunu söylediler. Ve gelen üyelerimizin hepsine teşekkür ediyoruz. Şimdi İlayda ve Zeynep'in film hakkındaki görüşlerine geçiyoruz.
Ben şunu söylemek istiyorum. Ee, Fran- Frances'in kişiliği garip bir kişilik ama gerçekten de consistent, yani kararlı bir kişiliği var. Hı. Filmin başında neyse ortasında da o, sonunda da o. Tek derdi hayatını konfor alanından çıkartarak devam ettirememesi. Yani risk almıyor, konfor alanından çıkmıyor. Yani öğrenci dairesinden çıkmıyor çünkü iş bulmuyor, çünkü iş bulamıyor, çünkü çok idealleri var. Öğrenci idealleri var. Hala onlardan çıkamamış. Ama o idealleri de gerçekleştirecek bir şey yok. Ee, hayatta gidişatı yok. Hatta çoğu zaman o kadar konfor alanından çıkmak istemiyor ki Frances. Geriye dönüyor hayatta. Yani şeye falan görmüş, gördük işte tezgaha falan katılıyor. Yanında öğrenci başka biri var. Sırf e, dans şeyini kullanabilmek için odasını, ama dans odasını da kullanmasına izin vermiyorlar. Sonra çok sevdiği hocası gelip diyor ki ya bak bir iş bölümü açıldı. Hani şey masa başı gel bizde de çalış diyor. Frances diyor ki hayır ben bunu istemiyorum diyor. Onu da geri tepiyor. Çünkü konfor alanından çıkmak zorunda kalacak. Yani evet çok çocuksu, evet çok neşeli. Hatta bazı yerlerinde bu şeyi görüyoruz. Ee, bazı sahnelerde çok kaotik bir sahne var. Ee, dış, yani şehir kaotik, New York zaten kaotik bir yer. Ama Frances neşeli, gülüyor, eğleniyor, zıp, atlıyor, zıplıyor falan. Bu çok güzel. Ama Frances'in asıl sorunu konfor alanından çıkıp hayatını devam ettirmemesi olarak düşünüyorum ben. Film de bunun üzerine kurulu bence.
Bence hani Frances'in kişiliği aynı kalıyor dedik. Kökende hani hepimizin aslında doğuştan gelen bir kişiliği var. Hani her anne baba, yani hepimizin bir kendi kişiliğimiz var ama bunu dış etkenlere göre şekillendiriyoruz.
Ee, ve e, Frances'in de bunun yaşadığını ve film içerisinde kendisini hep dışarıdakilerin hani etkenlerine ya da onların ona verdiği şeyleri kalıplara göre uydurmaya çalıştığı sahneler de gördük.
Hı hı.
Ve en son kendisi bu kalıplar değil de tamamen kendi istediği gibi davranmaya karar verdiğinde filmin finaline ulaşmış olduk gibi geldi bana birazcık. Tam tarif edebildim mi?
Bence daha çok Fran- yani filmin sonunda Francesca konfor alanından çıktı, işi kabul etti.
Çok alakasız ama film boyunca çok şey yorum yapıyorlar ya.
Hı.
Hmm. Mesela hayatın asıl düzene sokma Sophie'ydi gibi gibi bir gidişat var.
Ya
Tam tam aksine e, bunu da mesela kulüpten birkaç kişinin daha yorumuydu yine bu aynı şekilde ve ben de onlara katılıyorum. Bence Sophie asıl Frances'i kıskanıyordu. <laughs> Asıl
bence olay şey değil arkadaşlar, birbirlerini kıskanmaları, hayatta başka yerlere atılmaları değil. Ama hepimiz yaşamışızdır. Yani ben biriyle çok uzun süre arkadaş olduğum zaman şeye çok dua ederim. Birlikte gelişelim ve büyüyelim aynı yöne doğru. Çünkü farklı yönlere büyüdüğün ve geliştiğin zaman el-, elinde olmadan yollar ayrılır. Daha az konuşursun, daha az birbirlerine zaman ayırırsın. Yine ararsın, sorarsın, hatırını sorarsın falan ama ayrılırsın. Francesca bunu kabul edemiyor. Çünkü yine aynı şeye geliyorum. Konfor alanı olan Sophie'den ayrılmak istemiyor. Konfor alanı olan daireden çıkmak istemiyor.
Bir de burada şöyle bir dipnot düşmek istiyorum. Özellikle filmin hani promote edildiği e, sahnelerden biri olan işte kalabalık bir partide biriyle göz göze gelirsiniz ve o, o insanı aslında çok seviyorsunuzdur ve o insanla göz göze geldiğiniz zaman aranızda dünyalar oluşuyordur.
Hmm. Hı hı.
Hani anlatılmayan, mesela Sophie ile kendi aralarında çok güzel bir dünyaları var. E, çok güzel hayalleri var, düşünceleri var. Kurdukları bir evren var orada. Beraber gezecekler, blog yazacaklar, gülecekler ve sonunda aynı eve dönecekler. Ama ikisi de bunun gerçekten bu şekilde devam etmeyeceğini biliyor, bunun biteceğini biliyor. Sadece Sophie bunu daha erken kabulleniyor ve Frances bunu birazcık daha zor kabulleniyor.
Hı hı.
Ee, ve orada diyor ki birbirinizi gerçekten çok seviyorsunuzdur ama partide başka insanlarla konuşmaya devam edersiniz. Burada İlayda'nın dediği yere geliyoruz. Hani aynı yere doğru büyümüyorlar. Hayatlarında farklı e, rotaları var, patikaları var ve bunları takip ettikçe biri Japonya'da, biri Paris'te olacak ve istedikleri kadar hayatlarını birbirlerine anlatsınlar, etsinler.
Hı hı.
E, o bağ gitmeyecek belki ama o yakınlık kalmayacak.
Mesela çok güzel dedin. Bence filmin son sahnesi çok güzel bir sahne. Yani şey, Frances'in <clears throat> başarıya ulaşması falan değil de daha çok şey sahnesi çok güzel. E, filmin film boyunca birbirleriyle tanışan çok insan var aslında arkadaş olan. Ve e, Sophie ile eşi geliyorlar. Şey oluyor. Aa siz evlendiniz mi? Niye bize söylemediniz falan. Aslında arkadaş herkes. Ama dediğim gibi yani Hani durmadan haber alamazsın artık birinden. Her hafta konuşamazsın. Ve bir yerde o son sahnede zaten şey, Sophie başka insanlarla konuşuyor. Frances başka insanlarla konuşuyor. Göz göze geliyorlar. Şey diyorlar, böyle selamlaşıyor gibi oluyorlar ama başka insanlarla konuşmaya devam ediyor. Hayat boyunca da böyle olacak. Biri çocuk yapacak, biri kariyerine devam edecek, da yeni evlenecek, boşanacak, bilmem ne yani. Bilmiyorum, hayatın güzelliği burada ya.
O yüzden çok tatlı bir filmdi. Hem podcast'ı dinleyen herkese hem de sinema kulübünün etkinliğine katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Umarım dinlerken de eğlenmişsinizdir. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Görüşürüz.